Bu soruda bize dik açının karşısındaki uzunluğun karesi dik kenarların karelerinin toplamına eşittir olarak şuradaki formülü vermiş. Biz şimdi uzunluklar, 4 tane uzunluğumuz var ve bunlardan hangi üçünü kullanırsak dik üçgen elde ederiz. Bunu bulacağız. Şimdi ben ilk önce bunların hepsini kök içerisine attım. 2 kök 5'i kök içine attım. Kök 20 olarak buldum. 2 kök 10'u da aynı şekilde kök 40. Kök 60 zaten aynı şekilde yazdım. Onu da kök içine attım. Kök 100 olarak yazdım. Şimdi bu sayıların önce karesini aldım. Çünkü hepsinin kareleri lazım bana. Karelerinin toplamı başka bir kareye eşit olması gerekiyor. Şimdi ben bunların hepsinin karesini aldım. Kök 20'nin karesi 20 olarak, kök 40'ın karesi 40 olarak, 60'ın karesi kök 60'ın karesi 60 olarak, kök 100'ün karesi de 100 olarak. Şimdi bunların hepsi kareler. Şimdi bu karelerin toplamı yine bir kareye eşit olacak. Bakıyorum bu 4 tane uzunluklarda kare hangilerinin toplamı birine eşit olacak? Baktığımda birincinin toplamıyla ikinciyi toplarsak üçüncüye eşit oluyor. Yani o zaman 1, 2 ve 3. çubukları birleştirirsek bir dik açılı üçgen oluşturabiliriz. Aynı şekilde baktığımda mesela 40 ile 60'ı topladığımda 100 oluyor. Buradan da ikinci bir dik üçgen oluşturabiliriz. Yani şimdi mesela bu A'nın karesi, bu B'nin karesi eşittir C'nin karesi şeklinde olabilir. O yüzden baktığımda başka var mı diye bakıyorum. Başka da yok. Çünkü hangilerini topladığımda diğeri oluşturacağına baktığımda başka da yok. O yüzden diyorum ki birinci, ikinci ve üçüncü şekilden ya da ikinci, üçüncü ve dördüncü şekilden birer dik üçgen oluştururuz. Buna göre iki tane dik üçgen oluştururuz.